Merhaba arkadaşlar. Waves Exchange tanıtım videolarına Investment sekmesinde devam edeceğiz. Neutrino Staking'i anlatacağız bu videoda. Neutrino Staking sekmesinde ekranda da gördüğünüz üzere oldukça fazla stake modeli var. USDN, NSBT, Euro, Türk Lirası, birçok stable coin'i stake edebiliyorsunuz. Daha önceki videolarda USDN staking ve diğer DeFi ürünlerin staking'i anlatılmıştı. Bu videoda NSBT'den bahsedeceğim ben size. NSBT staking ve NSBT staking'in gelirlerinden. NSBT açıkladığımız videoyu izleyip çalışma mekanizması hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Özet geçmek gerekirse NSBT tokeni Neutrino protokolünde oylamalarda kullanılan ve USDN mekanizmasının acil durum rezerv para birimi olarak yapılmış bir smart kontrata dayalı tokendir. Neutrino sistemindeki değişiklikler, güncellemeler için bildiğiniz üzere bir oylama mekanizması var ve o oylama mekanizmasından geçebilmek için oylamada kitlenin, yani kullanıcıların NSBT tokeni kullanması gerekiyor. NSBT tokenlerini oy havuzuna oylama bitene kadar göndermesi gerekiyor. Bu şekilde merkezsiz sisteme kullanıcıları da dahil ederek kullanıcıların da fikirleri alınmış ve kullanıcıların istekleri doğrultusunda sistem ilerlemiş oluyor. NSBT tokeninin bir ayrıcalığı var. Neutrino sisteminin, Neutrino protokolünün acil durum rezerv para birimi olmasından kaynaklı kullanıcıların NSBT'yi alması, üretmesini teşvik edebilmek için bir gelir ekosistemi olması gerekiyor. Çünkü acil durum rezerv para birimi demek kullanıcının sisteme para kitlemesi demek aslında arkadaşlar. Yani sisteme kredi sağlıyorsunuz bir nevi ve o krediyi sistem herhangi bir ekonomik kriz durumunda kullanarak sistemi kurtarmaya çalışıyor. Bunun için de insanları sisteme kredi vermesini sağlayabilmek için bir gelir mekanizması sağlanması gerekiyor. Ve Neutrino protokolünde NSBT tokeninin gelir mekanizması USDN Waves ve Waves USDN swaplarından elde edilen fee'ler arkadaşlar. Bir önceki videoda bahsettiğim Waves'ten dolara swap yaptığınızda, yani USDN ürettiğinizde bir fee ödüyorsunuz. Mesela 100 Waves için ödenen fee 14 USDN. Burada akıllı kontrat size 688 Waves ödüyor şu anki fiyattan 100 Waves karşılığında. Ancak kendisi esasen artı 14 USDN daha fazla üretiyor. Ve bu ürettiği USDN'i NSBT holderlarına ve NSBT stake edenlere yapıyor. Dediğim gibi NSBT Neutrino Governance'da oylama için kullanılıyor. Ancak bunu teşvik etmek için bir gelir mekanizması gerekiyor buna. NSBT aldığınızda, marketten aldığınızda ya da smart contract vasıtasıyla ürettiğinizde Neutrino Governance'da, daha önceki videoda anlattığım gibi Neutrino Governance'da smart contract üzerinden Waves kitleyerek ürettiğinizde ve bu ürettiğiniz NSBT'leri Neutrino Staking'in NSBT Staking bölümünde stake ettiğinizde size günlük olarak USDN Waves ve Waves USDN swaplarından alınan fee'ler ödeniyor arkadaşlar. Buradaki fee çift fee. Şöyle ki swap USDN dediğinizde çift fee alıyor gördüğünüz üzere. Bir transaction fee'si bu madencilere gidiyor. Waves lease eden madencilere ve protokol fee de NSBT tokenlerini lease eden madencilere gidiyor. USDN Waves'ten dolara olan swaplarda fee olarak geliyor. Dolardan Waves'e geçişlerde de Waves fee olarak geliyor. Yine çift fee var. Transaction fee yine madencilere gidiyor. Waves staker'lara gidiyor ve protokol fee de NSBT holderlarına ve NSBT stakerlarına gidiyor. Özetle NSBT'de her gün çift fee alıyorsunuz. Yani hem USDN fee'si alıyorsunuz hem USDN fee'si alıyorsunuz. Onun hesaplamasını da şu şekil yapabiliyorsunuz. Borsada, uygulamada NSBT staking'e geldiğinizde şu kısımda bir sonraki dağıtım için biriken USDN miktarı burada görünüyor. Mesela video çekildiği gün için 88.896 adet dolar bir sonraki gün dağıtılmak üzere toplanmış durumda şu anda. Yani yarın total NSBT stakerlarına 88.000 dolar dağıtılacak şu an itibariyle. Üretim olduğu sürece bu artıyor arkadaşlar. Bazı günler üretim olmuyor. 10.000 dolara düşüyor, 100 dolara düşüyor, 1000 dolara düşüyor. Bazı günler USDN üretimi çok fazla oluyor. 200.000 dolara, 300.000 dolara çıkıyor. Total NSBT supply'ı şu an için 800 binler civarında ve Neutrino'da, Neutrino Governance'da total supply'ı sabitlemek için, maksimum bir değere sabitlemek için bir oylama yapılıyor. Bir önceki videoda ondan bahsetmiştik. Büyük ihtimal total supply 1,5 ile 2 milyon arasında sabitlenecek oylama sonucuna göre. Ve o total supply'da üretilmiş, şu an için üretilmiş 800 bine yakın nötrino var. Ve o 800 bin nötrinodan stake edenler ve o 800 bin küsür nötrinodan sadece stake'e yatıranlar, hani markette trade yapanlar değil, sadece stake edenler şurada görmüş olduğunuz günlük toplanan vergileri alabiliyor arkadaşlar. Ödemeler otomatik yapılıyor. Her gün sabah saat 9-10 civarı yapılıyor. Smart contract tarafından yapılıyor zaten merkezsiz olarak ödemeler. Her gün hem toplanan dolar fee'leri hem de toplanan Waves fee'leri NSBT holderlarına düzenli olarak dağıtılıyor. İlerleyen zamanlarda NSBT tokeni üzerindeki fee miktarı daha da çok artması bekleniyor. Çünkü sadece USDN üretim gelirleri eklenmeyecek buna. Bir önceki videolarda da, daha önceki videolarda anlattığım üzere Neutrino sistemi üzerinde, USDN sistemi üzerinde çok daha fazla değişik stable ürünler çıkacak. Çok daha fazla etkileşim olacak, çok daha fazla transaction olacak, çok daha fazla swap olacak. Bunların hepsi de her bir işlem ekstra bir fee demek olduğu için Neutrino Governance'ın ana tokeni olan NSBT'de üretimi ve fiyatı ona göre daha da çok artacak arkadaşlar. NSBT Staking bölümüne geldiğinizde burada total NSBT miktarınız yazıyor. Stake kısmında buradan stake'e tıklayıp miktarı yazıp stake et dediğinizde, ben hazır etmişim şurada zaten. Stake'e bastığınızda balansınız kilitleniyor ve staker oluyorsunuz ve günlük fee'lerden pay almaya hak kazanıyorsunuz. Aşağıdaki şu bölgede günlük ortalama bir grafik var. Günlük ortalama grafikler var. Üretime göre ne kadar günde gelmiş, haftalık ne kadar gelmiş, aylık ne kadar gelmiş gibi. Total stake'e başladığınız günden bu yana total olarak bu cüzdana ne kadar para geldi, ne kadar fee geliri elde ettiğinizi buradan görebiliyorsunuz. Günlük ödemeler şu alttaki sayfada görünüyor. Buradan isterseniz export yapıp Excel dosyası olarak da alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi her gün sabah 8.36'da 8, 9, 10 arası hem USDN hem de Waves ödemesi yapılıyor. Az önce de bahsettiğim gibi çift fee alınıyor. Çünkü USDN'den Waves'e, Waves'ten USDN'e geçerken USDN fee'si, USDN'den Waves'e geçerken de Waves olarak fee alınıyor. Bu durumda da staker'lar çift fee almış oluyor. Bu bölgeden şimdiye kadar yapılmış olan bütün ödemelerin hepsinin listesini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi NSBT stake yine Waves Exchange'de her işlemde olduğu gibi tek bir tık ve NSBT'nin çalışma mekanizması da bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.